Arkadaşlar videoma tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bana soracak olursanız ben iyiyim. Ve bugün görüyorsunuz zaten şu an Steal a Brainrot'tayız. Ve görüyorsunuz evet. Şu an ne mi yapacağız? Bakalım. Bu arada oyunu en son doğru ya bıraktıktan önce ne olmuştu? Ben bir şeyler almıştım ve Fusing'e koymuştum. Şimdi sizlerle beraber açalım bakalım bizde olmayan ne geliyor. Hadi bakalım cadı çıkar bize bir şey. Ve gördüğünüz üzere bu kaç ihtimalle bilmiyorum ama baksanız aynı şey gibi ya, ne derler buna? Ay şey Dragon Cannoli gibi gitmiyor mu? Biraz değişik et. Gördüğünüz gibi bunu elde ettik ve güzel oldu. Şimdi seni de kullanacağım. Çünkü artık bende varsın, yani indeks dediğim zaman artık bende var olarak gözüküyorsun. O yüzden dostlar şimdi bunu geliyoruz ve buraya bırakıyoruz. Ve yolda şansımıza bir mistik geliyor. Seni de alıyorum. Şimdi ayrıyetten bir tane de Legendary gelmiş. Seni de alıyorum ve bir Legendary daha bekliyorum ki inşallah doğru ya. Şu an hala şey ihtimalimiz yüksek değil mi tekrar bunun gelme? Evet. İşte şunun gelme ihtimalini şu an yükseltmemiz lazım. O yüzden Mystic ve Legendary'ler koyacağız. Şimdi mesela bu Ananasi Orangutini artık neyse bunu koyalım. O bak o uzun zaman sonra Mystic Lucky Block gel bakalım. Sen de dur bizde. Ve ayrıyetten de Strawberry Framengelli gel sen de, güzel oldu. Bakın çok hızlı bir şekilde topladık ihtiyacımız olanları. Şimdi ayrıyetten Sigma Boy sen de gel bakalım. Sigma Boy'u da koyalım. Evet şöyle. Artık zaten bunun aslında bir faydası kalmadı. Çünkü biliyorsunuz artık önceden craft makinesiyle gerekiyordu bunun içine gel. Şimdi artık bir anlamı kalmadı. Bunu bile alıp belki koyabiliyorum da bir şey söyleyeyim mi bakalım. Merak ettim, bir deneyeceğim. Arkadaşlar sizce bunu koyabilecek miyim? Hadi bakalım. Ve vallahi koydum. Nasıl oldu o? Vallahi koyuldu. Güzel ama yok. Şimdi ben şu gelebilir tekrar ya. Ben bunu return diyeceğim. Ve bir de bir diğerini koyalım. Mesela strawberry'yi koyalım. Ne değişecek çok merak ediyorum. Bunu niye koyabiliyorsam artık neyse. Yapacak bir şey yok. Satacağım onu da durmasın üzerimde. Şimdi şunu da koyalım ve bakalım. Evet. Onu koysam daha iyiymiş. Bunun ihtimal daha yüksek oluyor. Çünkü bu gelmesini istemiyorum. O zaman return diyoruz. Çünkü başka mistik şu an gelir mi? Gelmesine 12 dakikamız var. Yani daha bayağı var. O yüzden ne yapıyoruz? Şöyle geliyoruz. Sen sat öncelikle. Senin ihtiyacım yok. Satıyoruz bunu. Şimdi acaba diyorum ki beklesek mi yoksa server server gezip arasak mı onu düşünüyorum. Dostum ne yapıyorsun burada be? Evet bakıyoruz şu an Mystic'ten bir iz yok. Gelir mi? Gelir de bilmiyorum yine ama aslında o diğeri de zaten bende yok ki. Onu da yani elde etsek güzel olur. O yüzden bu Strawberry Element Flamengelli'yi alıyoruz ve bunu koyuyoruz ve başlatalım bakalım. Yine yarım saat bekleyecek bir inşallah bu gelir yani %40 ihtimal. Şu kuaç kulağı istemiyorum artık, o zaten bende var ve yüzde evet bir tane altın koyduk diye 5 altın gelme ihtimali var ve bastık. Yarım saat bekliyordu. Bak şu zaman dilimini bence düzenleseler, güncelleseler çok güzel olur. Mesela diyelim ki işte commonlar yani ilk baştakiler için mesela en fazla bence 2 dakika. Ondan sonrakiler için 4 dakika. Sonrakiler için 6, 2, 2 dakika bence araları olsa. Ya da ben şey için, secret için falan yarım saat olsun ama yani baksanıza bir Mystic Legend için de yani 40-30 saat dakika beklemek çok fazla yani ya. Yani benim açımdan öyle. Ve güzel bunları koyduk ve bu serverda şu an yapabileceğimiz bir şey kalmadı. O yüzden bu serverdan çıkıyoruz.
Şimdi dümdüz yeni bir serverımıza doğru geçiş yapalım dostlar. Ve evet, bugün yine brainrot'larımızı arayalım bakalım. Evet, şu an girmesini bekliyoruz oyunun. Görüyorsunuz evet, Last Spooky adam direkt base'ime baktı ya. Niye biliyorsunuz, şunları gördü ya. Belki güzeldir diye. Dostum burada niye birinin base'i açık be? Bak şimdi bu adam oyuna yeni başlamıştır. Bak çalıyorum ha. Bak bak götürüyorum. Dostum bak çalınıyor ha. Şunu mu? Vallahi onu bana vurmayacağım mı? Vallahi vurmuyor. Hiç bakmadı bile kim çalıyor dedi. Daha yeni kapattı. Neyse yapacak bir şey yok. Sat şimdi bunu, güzel. Şimdi o ne? Tamam, önemli bir şey değil. Bu serverda direkt hiçbir şey yok mu be? Bakın orada bir tane Alessio var ama yani Alessio'yu da ne yapayım? Bu serverda vallahi hiçbir şey yok ha. Bir şey söyleyeyim mi cidden? Evet, hiçbir şey yok bu serverda. Benim base'im açık kaldı. Bir şey fark etmiyor. Adam çalmaya geldi ya. Dostum bir dene bakalım çalabiliyor musun? Şimdi şöyle baktığımız zaman görüyorsun tüm base'ler gitti. Yapacak bir şey yok çünkü artık yenileri geldi. Bir şey oldukça oldu. Ben de artık zaten daha Rainbow Base'e baktığım için daha umurumda değil şu an. O yüzden devam edelim. Ve sayı çok abartı bir şekilde artmadı bu sizce. 217 tane brain rot oldu. 217 tane brain rot ne demek ya? Eskiden 50 tane 40 tane vardı ya. Hadi şu brain rot ne derse hemen herkes diyor, aa, bunu herkes biliyor. Ama şu an o kadar çok brain rot var ki bazılarını anlamıyorsun hangisi. Bu ne yapıyor? Çalsana dostum, sen çalacaksan niye durup bekliyorsun? Git. Allah Allah, adama bak ya, bir de arkasına bakıyor. Neyse. Bakıyorum bu server'a. Yo, bu serverda hiçbir şey yok ha. Normalde adam base'ime bakıyor da iyi de kardeşim. Sen benim base'ime baksan ne olacak? Base'imde ya, bak çalmaya mı çalsa çok merak ediyorum. Bekliyor yani, çal bakalım. Nasıl çalıyorsun izleyelim. Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz çalıyor. Çalabiliyor mu? Yani bir dene istiyorsan bence. Denemekte fayda var değil mi? Evet, bence öyle düşünmüştüm. Ya fusing'e koymuşum. Bunu dıştan bile anlaman lazım. Hala durup bekleme orada. Arkadaş ya bu kadar da değil ama ha. Neyse. Oyuna yeni başlamıştır doğru. Biz de yeni başlayınca çok bir şey bilmiyorduk. Şimdi evet yeni bir serverımıza geçiş yapıyoruz. İnşallah yine aynı server'ı almaz öyle düşünüyorum ve almadı, güzel. Bakın mesela yanımda direkt bir adam var. Ama yani çalınacak pek değerli bir şey yok. Evet o yüzden bu adamı sal. Ayrıca karşımızda secret'lı biri var. Oo 100 saniye. Peki olur, kabul. Bende olmayan bir secret çünkü. Bu secret'ı çalıp evet indeksimizi tazeleyebiliriz. Ayrıca bu ne? Yok. Bu dursun mu üzerimde be? Yok kalsın ya. Aslında yok, mistikleri şu an üzerimize toplayalım. Sen gel bakalım. Bu mistik üzerimize dursun. Bu mistik üzerimize dursun ki şey yapalım. İleride bu bittikten sonra fusing, yeni fusing'e basalım. Güzel olur. Şimdi bakıyorum. Bu adamın daha var. Bu mu? Evet, sense ve direkt karşımda yani. Çalma ihtimali biraz rahat gibi gözüküyor ama yani duruma göre çalarız. Büyük ihtimalle biri... O ne oluyor? Aha. Bende var. Umursamıyorum o yüzden. Çalabiliyor muyum hala? Vallahi çalabiliyorum. Mesela bu saçma ya. Aslında bir odan çıkardığı zaman direkt base'ine gitmesi lazım. Yani çalma olmaması lazım. Yani çünkü özel server olmayan insanlar var. Neyse. Bu arada son 50 saniyesi kalmış bunun. İnşallah gidip diğer aile base'le uğraşır. Bakalım ne olacak. Çalamayacağım ama o deneyeceğim yani. Çünkü şu kuş biliyorsunuz bende yok.
Ama işte biraz zor oluyor. Bu kız bence salmaz. Sana baksana nasıl oynuyor. Fıldır fıldır hareket ediyor. Var, ne oldu lan sana? Oha, ne oluyor? İnşallah böyle bug'da kal. Dur hemen al. Hemen al. Bug'da kalma ihtimali çok yüksek. Abicim şimdi oyundan atılacak, tamam mı? Sinirim bozulacak. Tamam, ondan sonra bunu bırak. Şunları hemen bırakalım da sonra geri gelir. Abi al şimdi bunu elimize. Güzel. Bakalım. Bug'da kaldı gibi gözüktü. O yüzden. İnşallah hala bug'da kalır. Hani ümidim o şekilde. Allah kahretsin, şansıma tüküreyim. Çıktı girdi. Aa, şimdi gelip o bana vurur ki. Abi sıçtık. Abi bu ne ya? Aha çıktı. Abicim yeter. Oha. Şurada bekleyeceğim. Ya oğlum şansımıza edeyim. Yemin ederim şansımıza edeyim ya. Biri çıkıyor biri giriyor. Biri çıkıyor biri giriyor ya. İnşallah yukarı gelmez. Neyse vursa da o da kaybetti de ben bunu base'ime nasıl götüreceğim be dostlar? Dostlar ben bunu kaybettim. Bir şey söyleyeyim mi? Adam hızlı bir şekilde base'ini de kapatabilir. Öyle bir ihtimalimiz de var değil mi? Doğru. Yani sıçma ihtimali de yüksek. Hadi bakalım. Hadi dostum ya, son 6 saniye beni görmez inşallah. Hadi çık şundan. Abi yine biri geldi. Ne servermış arkadaş. Biri çıkıyor. Lan hayır. Yapacağınız işi. Vurmayın. Ya. Belliydi. Zaten adam, zaten ben neyden söz ediyorum ki? Adam gelmiş elinde şey tutuyordu yani gözümün önünde. Yani istesem de neyse olsun. Yine çalamasak bile dostlar ne yaptık? Yani onun sildik yani. Yine çalmışız gibi oldu yani. Kaybetti. Bu benden çalan buydu değil mi lan? Bana az önce şey atmaya çalışıyor. Elinde ya en nefret ettiğim şey, elinde şeyle durup bekliyor ya bir de. Çok sinir bozucu değil mi? Neyse. Bunu da çal. Heh, bunu da çaldım. Ne oldu? Bu ben çalmasaydım kaç olmuş? 1170 güzel, ortalama iyi yani. Ya dostlar ya bunu çalamamız kötü oldu. Bak secret bulduk ne güzel. Ama işte gördüğünüz üzere. Maalesef o sırada hani çok şey olmanız lazım. Zaten ben orada anladım aslında şey yapamayacağım. Çünkü ucuna yaklaştığım zaman adam benimle yer değiştirme yapacak ve bir de bana vurmaya çalışıyor. Ya bu oyunda şey mantığı var. Ben çalamadıysam başkası çalamayacak. Yani ben de yapıyorum. O yüzden pek artık şey demiyorum mesela. Aha Bombardiro Crocodilo. Ya gelmişken direkt çalayım ne bunu? Ne bileyim. Çalalım bunu be. Adam geliyor mu? Bakalım etrafa. Vallahi bir şey görmüyorum şu an. Ve bu serverda değerli bir şey olmasa bile bende olmayan bir şey var adamda. Güzel. Onu çalarız. Şimdi bunu koyduk. Ha bu da dursun. Doğru doğru bak bunu almamız iyi oldu. Sonra misik koyacağız ya. Kapat. Güzel. Şimdi kaç saniyen var be dostum? Aa, Polet alem darılmış. Yine sadece bir kişi uğraşmıyor ki ya. Abicim sen buraya ne koyuyorsun ya? Dur. Yer değiştirme yap. Kır şunu. Hemen bunu koyalım. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Oha kim vuruyor? Arkadaş. Kapattı değil mi? Kapattı evet. Oha ne oluyor? Altta taret var. Üstte taret var. Ya çık şu serverdan ya. Bu nasıl server?
Arkadaş nasıl server'a denk geliyoruz ya? Böyle bir şey olamaz. Neyse. Aramaya devam. Yani bizde olmayan şeyleri indeks için aramaya devam edelim bakalım. Ve şimdi yeni bir server'a giriyoruz ve yeni server'ımız bakalım nasıl bir şey. Burada bir şey var mıdır yok mudur şimdi diye baktım. Hiçbir şey yokmuş ki. Direkt çık yani. Hiçbir şey. Bu arada şeyi fark ettiniz mi? Hani şurada bir tane beğenme yeri var. İşte beğen garantili bir brainrot. Onu mesela bir güncelleyin artık ya. O her dolduğu zaman sadece Cocofanto Elefanto veriyor. Ya eskiden tamamdı da şimdi yani Cocofanto Elefanto'yu kim ne yapsın? Oo, ne yapıyorsun reis? Benim şeyimi çalıyorsun. Hadi çalabiliyorsan çal yani. Hadi. Çalabiliyorsan çal yani. Ne diyeyim ya artık. Hadi yiyorsa çal. Heh, güzel. Abicim ben onları sonra kullanacağım. O yüzden ne yapıyorum? Çaldırmamaya çalışıyorum. Ya son kalmış 6 saniyem. Bekliyorum. Hadi çal. Abicim var ya başlayacağım bu taretine. Ha, kim koydu bunu? Tam güzel kapattık. İyi de bu sorudan önce keşke biri var mı yok mu diye baksaydım da hiçbir şey de yokmuş kimsenin. Şurada birini çalmaya çalışıyor be dostum. Ne yapıyorsun? Sen vursam ne yapar? Vallahi vurduk bakalım. <laughs> Neye uğradığını şaşırdı. Neyse. Bu server da bomboş. Hiçbir şey yok sanki. Oha. Benim niye base'imde bu kadar şey var? Dostum ya. Çık bu serverdan. Ve son bir serverımıza daha giriyoruz. Ya ne güzel secret bulmuştum. Ama ileriden birilerinin bana doğru geldiğini gördüğüm an aslında biraz daha erken çıkabilseydim var ya, hani orada bir girmeseydi kaçalardım bu arada. Çünkü o diğerleri o zaman başka biri vardı orada base olan. Ama işte. Neyse bu server'a bakalım. Aha. Lan eli olan o kadar uzaktan gördüm ki sandım elinde az önce benim çaldığım şeyden var. Vallahi öyle sandım. Dostum ne yapıyorsun? Burada durup. Sen çalabilecek misin? Bir düşün bakalım. Ben onları sonra kullanmak üzere aldım yani. Niye vereyim? Neyse kapatalım da bir base'imizi. Nasıl duruyor base'imin önünde ya? Bak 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 nasıl duruyor. Hemen içeri girmek için neler yapıyor. Öyle bilmiyor ki ben hemen kapatabilirim. Ben 200 saniye mi? Doğru doğru 200 saniye değil mi? Rebirth atmadım çünkü atsam kaç saniye? 10 saniye. 210 saniye iyi. Server'a biri girdi ama hiçbir şey yok. Buradaki adamın hiç... Aa var lan. Secret'ı var lan, yeni fark ettim. Dur dur. Buradaki adamın bir şeyi var. Şöyle atalım. İçeriye girelim. Güzel. 30 saniyesi var. Birini fuse makinesine koymuş. Bir tanesini bırakmış. Bende olmayan aslında bu var. Bunu mu çalsam? Ya bunu aslında yine çıkarırsın be. Secret yani. Secret çalmamız adama daha koyar. Aslında belki çalamayacağız bile. Çünkü base'im ne kadar ötede ve adam burada duruyor. Yani belki bu adamdır. Şimdi tuzaklarımızı bir bırakalım. Şöyle. Ondan sonra bunu tam böyle bırakacaksınız. Diyecekken çıktı. Evet belliydi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ve dostlar bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.